Ben Türk'üm diye etnik bir vurgu yapıyorsam bu benim hakkımdır bunu yaparım. Ama aynı zamanda ben Türk milletinin bir parçası olarak Türk'üm. Hmm. Türkiye'yi meydana getiren milletin bir parçası olarak bir Türk'üm. Aynı zamanda 200-250 milyonluk bir Türk coğrafyasının parçası olarak bir Türk'üm. Buradan herhangi bir ideolojik sonuç çıkarmak son derece yanlış. Bir şartla ki eğer Türk'ten gocunmuyorsa, gocunmamak da lazım Türk'ten, yıllardır savaşı yapan benim, toprağı sahip çıkan benim, sınırları bekleyen benim, ordu besleyen benim, ordular yürüten benim, e, bunun sefasını sürende sensin Farzı muhal. Bundan niye rahatsız oluyorsun ki? Olmayın rahatsız, bundan mutlu olun. Yine savaş kapıya çıkınca yine ben haldır haldır koşuyorum. Barış olunca yine ben koşuyorum, ya acından ölen benim, sevil olan benim, ya bırakın da, ya bir kere de Türk'üz diyelim yani, ne bundan ait bir şey yok ki. Bakın bazı milletlerin adı, isterseniz de istemezseniz de Yaşar, Bu o, o milletin tercihi değildir. İngilizlerin adı Yaşar kardeşim, bundan kaçamazsınız. İspanyolların adı Yaşar, bunlar Fatih milletlerdir. Türklerin adı Yaşar, bundan kaçamazsınız. Bin yıl önce de vardı. 1500 yıl önce de vardı. Şimdi yine var. Bundan kaçamazsınız. Bu insanların bazıları da buna sahip çıkıyorsa bırakın da sahip çıksınlar. Yeterince acı çektiler bu insanlar. Yeterince savaştılar. Yeterince seferlere koştular. Anadolu kolay mı vatan oldu zannediyorsunuz? Ya Anadolu'nun tarihi savaşlar tarihidir. Mücadeleler tarihidir. Bu mücadeleleri veren insanlar da bırakın da kendilerine sahip çıksınlar. Bunu demek ki kimse faşist olmaz. Kimse komünist olmaz. Kimse liberal olmaz. Sadece kendisini tanımıyor.